Çavuş yok. İyi akşamlar. Çavuş yok. İyi akşamlar. Hadi yürü.
Onu.
Aha.
Aracın içine yerleştirebilir misin?
Şuraya koyuvereyim. Arabası dört, dört
Üçpınar tarafına gönder ya. Daha yol açılmadı. Araçlar çekilmedi, tamam mı?
Efendim abi. Olay yerindeyiz. Tamam. Tamam abi. Aha, tamam. Aha, olur olur.
Tamam tamam, teslim tutanan yapacağım, tamam. Ha. Hadi sağ ol abi.
Hatalısı olmamış yani buradan bu araba geçirmiş herhalde. Bu araba araba
Bayan mıydı?
Bayan yandaydı ya. Bayan yanda bir tane erkek. İsmi neydi?
Şeydi Kırayak.
Şeydi Kırayak yanında bir de kızı varmış.
Evet.
O ilk önce giden, ilk ambulansa giden o zaten.
Ha, onun ismini